Yani annenin yaptıkları ortada ama bir insan annesinden ne kadar uzak kalabilir ki? Ne kadar küs kalacaksın yani?
Ya zaten o halini bir görsen sen de yanında kal dersin. Dağılmış bir haldeydi.
Yani ne olacak şimdi? Onunla yaşamaya devam edeceksin bundan sonra.
Yok ya. Yani daha o kadar da değil.
Beni de annem aramış 12 kere ya. Bir de bir sürü mesaj atmış.
Dün bizde kaldığını biliyor mu?
Tabii ki hayır. Bir arkadaşımda kalacağımı söyledim.
Aa, annem arıyor. Anneciğim.
Aybike'm kızım, bugün neler oldu neler?
Allah. Ne olur ama ne olur yeni bir yatırım fikriyle karşınızdayım gibi bir şeyle gelme bana şu an.
Yok yok öyle bir şey değil. Nebahat Hanım çok güzel haberler verdi bugün. Düğününü dedi ben yapacağım dedi. Bütün masrafları benden dedi kadın.
Ciddi mi?
Ciddi misin?
Ha vallahi öyle dedi. Tüm dedi düşmanlarını dedi çatlatacak dedi, bir düğün yapacağız dedi.
He, bu heyecan da o zaman şey heyecanı. Ben birazdan nikah tarihi almaya koşacağım heyecanı.
Nasıl da tanır anasını. Ben şimdi terziye giriyorum. Eski gelinimi tadilata vereceğim. Aa, ondan sonra da babanla buluşacağız, o işi halledeceğiz.
Yenge? Ya çok mutlu oldum. Hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Tebrikler Şengül teyzeciğim.
Tebrikler Şengül Hanım.
Doruk oğlum sağ olasın. Vallahi anan sayesinde, yoksa yapamazdık biz bu düğünü. Hadi tutmayayım sizi. Terzi Bey bekler.
Tamam tamam anneciğim. O zaman detayları akşam evde konuşuruz. Öptüm seni.
Hadi gülüm, hadi kuzularım. Hepinizi öptüm.
Yani bu durumda annem de düğüne gelir herhalde. Sıkıntı olur mu senin için?
Yok, benlik bir sıkıntı yok. Benim onunla sorunum yok ki. O beni sevmiyor biliyorsun.
Düzeleceğiz inşallah da bakalım. Şu olaylar bir bitsin.
Sevgilim, iyi misin?
Hı hı. İyiyim ya.
Kötü bir yalancısın. Sen bir anda böyle gidince merak ettim.
Yok bir şey. Yani senin yapabileceğin bir şey yok.
Sen bir söyle, o bana kalsın. Olur mu?
Ya işte annem orada o haldeyken beni evden atacak kadar delirmişken.
Annemle babamın düğün muhabbetini konuşmak sana tabii saçma geldi.
Evet. Biraz öyle oldu.
Yani sen de haklısın. Yani galiba biz biraz düşüncesizlik ettik, kusura bakma.
Oğulcan.
Hı.
Siz mutlusunuz diye kıskandığımı düşünmüyorsun değil mi? Yani üzüldüğümü düşünmüyorsun.
Hayır sevgilim. Yani ben seni sadece sevmiyorum. Aynı zamanda anlıyorum da.
Sevgili olmayıp kaybettiğimiz zaman için çok özür dilerim.
Geç olsun güç olmasın derler de galiba bizde ikisi de mevcut. Yani en azından bundan sonrası için hayırlısı diyeceğim. O şimdi nazar değer. Onu da ben demeyeyim ki demiş bulundum.
<laughs> Haklısın.
Ya derse geç kalacağız.
Sence çıkışta eve gideyim mi?
Yani bence git. Sonuçta annen o senin. Ne kadar bağırsa da çağırsa da yani sen onun biricik kızısın, kıyamaz sana. Yani.
Ya ben kime ne iyilik yaptım acaba da seni karşıma çıkardı hayat?
Kızım asıl ben kime ne kötülük yaptım da sen bu kadar geç çıktın karşıma.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.